Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, adeta futbol dünyasında deprem etkisi yaratacak. Fenerbahçe camiası uzun süredir beklediği müthiş transfer patlamasına hazır olsun, çünkü bu haberler, hem rakip kulüplerde kıyameti koparacak, hem de taraftarlarımızın kalbini hızla çarptıracak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü kulübümüz son dakika hamleleriyle transfer defterini adeta şenlendirdi. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Çünkü bu haberler sıradan değil, devrim yaratacak nitelikte ve Mourinho'nun bizzat onayından geçen süperstar isimleri içeriyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi hazırsanız, transfer turuna ilk bomba haberle başlayalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, piyasa değeri tam 60 milyon euro olan 24 yaşındaki Brezilyalı orta saha maestro Lucas Fernandes için Galatasaray ile kıyasıya bir pazarlık içinde. Geçen sezon 38 maçta 12 gol ve 15 asistle adeta canavar gibi performans sergileyen Fernandes, orta sahadaki yaratıcılığı ve oyun kurma becerisiyle tam bir fenomen. Jose Mourinho bizzat oyuncunun transferi için devrede ve Portekizli hoca, bu transferin Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezonunu şekillendirecek tarihi hamlesi olduğunu vurguluyor. Brezilyalı süperstar için Inter, Juventus ve Real Madrid'in de teklif yaptığı biliniyor ancak, Fenerbahçe'nin 75 milyon euroluk bonservis bütçesi ve cazip maaş önerisi oyuncuyu ikna etmeye yetti. Fernandes'in transferi, sarı lacivertli takımın orta sahasına adeta şok dalgası olarak yansıyacak ve rekabet gücünü inanılmaz artıracak. Şimdi gelelim asıl şoka, Jose Mourinho'nun özel isteğiyle Fenerbahçe, 29 yaşındaki İngiliz forvet Jack Harrison için Manchester City ile gizli görüşmelerde. Piyasa değeri 50 milyon euro olan Harrison, geçen sezon 42 maçta 25 gol ve 10 asistle Premier Lig'de yıldızlaşan gerçek bir gol makinesi. Sarı lacivertliler, bonservis için tam 65 milyon euroluk teklif yaptı ve rakipleri Beşiktaş ile Galatasaray, IN önüne geçmeyi planlıyor. Mourinho, Harrison, IN sadece gol değil, takımın liderlik ruhunu da temsil edeceğini düşünüyor ve onunla birlikte Fenerbahçe'nin hücum hattında adeta devrim yapmayı amaçlıyor. İngiliz süperstarın gelmesiyle birlikte taraftarların heyecanı tavan yaparken, stadın her köşesinde şampiyonluk hayalleri yeniden canlanacak. Ve işte en büyük sürpriz, Fenerbahçe, 22 yaşındaki Almanya doğumlu savunma canavarı, Max Müller için Bayern Münih ile aylar süren pazarlıkların ardından mutlu sona ulaştı. Piyasa değeri 45 milyon euro olan Müller, geçen sezon 40 maçta rakip forvetlere adeta geçit vermeyerek sadece 2 gol yedi. Mourinho'nun, bu sezonun en kritik transferi dediği birinci 90 boyundaki stoper, takımın savunmasında inanılmaz bir devrim yaratacak. Bonservis bedeli tam 55 milyon euro olarak açıklandı ve Fenerbahçe, bu rakamla Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biriyle rekabette galip geldi.
Taraftarlar, Müller'in gelişini adeta tarihi bir olay olarak görüyor ve sosyal medyada binlerce paylaşım yapıldı. Bu transfer, Fenerbahçe'nin defans hattını efsanevi bir seviyeye yükseltecek. Bir diğer bomba haber ise, orta saha organizatörü olarak takıma katılacak, 27 yaşındaki İspanyol maestro Alejandro Ruiz'den geliyor. Piyasa değeri 40 milyon euro olan Alejandro, geçen sezon 36 maçta 8 gol ve 20 asistle İspanya La Liga'nın en etkili pasörlerinden biri oldu. Jose Mourinho, Ruiz'in oyun zekası ve pas yeteneğiyle Fenerbahçe'nin oyun anlayışına devrimci bir katkı yapacağını söylüyor. Bonservis bedeli için Sevilla'ya tam 48 milyon euro teklif edildi ve başta Real Madrid olmak üzere Atletico Madrid ile de kıyasıya bir rekabet yaşandı. Ruiz'in sarı lacivertli formaya geçmesiyle orta saha hattı adeta efsaneler seviyesine çıkacak ve taraftarlar her maçta inanılmaz bir futbol ziyafeti izleyecek. Bir diğer transfer patlaması ise genç ve yetenekli kanat oyuncusu olarak sahneye çıkıyor. 20 yaşındaki Hollandalı yıldız Daan Vermeer için Ajax ile anlaşma sağlandı. Piyasa değeri 35 milyon euro olan Vermeer, geçen sezon 44 maçta attığı 18 gol ve 22 asistle Avrupa futbolunun parlayan bir fenomeni olarak kabul edildi. Jose Mourinho, Daan Vermeer'i geleceğin süperstarı olarak nitelendiriyor ve bu transferin kulübün uzun vadeli planlarında kritik bir rol oynayacağını söylüyor. Vermeer için tam 40 milyon euro bonservis ödenirken, rakip kulüp PSV Eindhoven'da bu transferde ısrarcıydı ancak Fenerbahçe, hem finansal hem de sportif açıdan en cazip teklifi sundu. Taraftarlar, Vermeer'in enerjisi ve dinamizmiyle Fenerbahçe'nin hücum gücünde devasa bir patlama bekliyor. Jose Mourinho'nun bizzat talimat verdiği bir diğer transfer ise, kalede devrim yaratacak, 31 yaşındaki İtalyan file bekçisi Marco Bellini için Roma ile yapılan görüşmeler olumlu sonuçlandı. Piyasa değeri 30 milyon euro olan Bellini, geçen sezon 38 maçta 15 kez gol yemesiyle Avrupa'nın en güvenilir kalecilerinden biri olarak gösteriliyor. Bonservis bedeli tam 35 milyon euro olarak açıklandı ve Fenerbahçe, kalede uzun yıllar güvenlik sağlayacak gerçek bir fenomeni kadrosuna katıyor. Mourinho, Bellini'nin deneyimi ve refleksleriyle takımın defans hattının tamamlayıcısı olacağını vurguluyor. Bu transferle birlikte Sarı Lacivertlilerin kalesi artık adeta kale değil, demir bir duvar haline gelecek. Son olarak, sürpriz bir kiralama hamlesiyle genç yetenekler listesine yepyeni bir isim eklendi. 19 yaşındaki Türk sağ bek Emre Yılmaz, Borussia Dortmund'dan sezon sonuna kadar kiralandı. Piyasa değeri 20 milyon euro olan Emre, Almanya 2. Bundesliga'da geçen sezon 30 maçta oynadı ve 5 gol, 7 asistle özellikle defansif ve hücum yönü dengeli bir performans sergiledi. Jose Mourinho, Emre Yılmaz'ı geleceğin yıldızı olarak görüyor ve onun kulüp içindeki gelişimi için oldukça heyecanlı.
Bu kiralama anlaşması, Fenerbahçe'nin genç oyunculara verdiği önem ve sürdürülebilir futbol stratejisini gözler önüne seriyor. Taraftarlar, Emre'nin enerjisi ve hırsıyla takımın yeni efsanelerinden biri olacağına inanıyor. Özetlemek gerekirse, Fenerbahçe, Lucas Fernandez, Jack Harrison, Max Müller, Alejandro Ruiz, Daan Vermeer, Marco Bellini ve Emre Yılmaz gibi süperstarlar ve genç yeteneklerle kadrosunu adeta bir futbol devine dönüştürme yolunda inanılmaz bir transfer patlaması yaşıyor. Jose Mourinho'nun direktifiyle gerçekleşen bu hamleler, sadece sportif başarıyı değil, kulübün marka değerini ve taraftarların gönlündeki yerini de efsanevi seviyeye taşıyacak. Rakip kulüplerin şaşkınlıkla izlediği, mali açıdan devasa bütçelerle desteklenen bu transferler, Fenerbahçe'nin gelecek sezon şampiyonluk yarışında en büyük favori olmasının önünü açıyor. Bu inanılmaz gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtin. Gelecek videolarda transferlerin resmi açıklamaları, oyuncuların Fenerbahçe'ye adaptasyon süreçleri ve Mourinho'nun özel analizleriyle karşınızda olacağız. Takipte kalın çünkü bu transferler sadece başlangıç ve Fenerbahçe'nin futbol dünyasındaki efsanevi yükselişi çok yakında tüm detaylarıyla karşınızda olacak.